1, Ulusspor 1, U11 Şenlik Ligi karşılaşması bu şekilde devam ediyor. Talha'nın pası Abdullah. Abdullah da Muhammed Taha'ya doğru. Muhammed Taha karşı karşıya kalabilir mi? Son anda orada. Araya girdiler. Alperen. Alperen Emre'ye doğru oynadı. Emre bastı şimdi topa. Emre aradan oynadı Abdullah'la. Abdullah pası gol pozisyonuna Muhammed Taha attı golü. Güzel bir vuruş. 1-0 öne geçirdi Gelecek Spor'u. Emre, Abdullah, Muhammed Taha iş görüyor.
Emre, Emre çevir. Girme oraya, girme, girme, girme.
Alperen, Emre,
Terse doğru, terse. Terse.
Abdullah araya attı şimdi Muhammed Taha.
Aferin Apo.
Tehlikeli pozisyon, Muhammed Taha girdi içeri. Son anda orada 18 numaralı oyuncu müdahale etti. Korner. Bastı şimdi topu Abdullah'la oyna. Abdullah sıyrıldı rakiplerden. Abdullah şutu Ali.
Gelme, gelme, gelme. Bırak.
Yakup.
Eymen devam, Eymen. Eymen. Ayaz.
Eymen kovalıyor onu. Cumali Yakup götürdü. Yakup tehlike out oldu. Ayaz.
Ters. Ters.
Göktuğ.
Ters.
Şimdi Abdullah. Abdullah vuruşu Ali'den iyi bir kullanacak.
Kurtar.
Abdullah. Gol oldu. 1-0 direğe çarptı top.
Apo devam et Apo.
Muhammed Talha.
Apo. Apo 1-2.
Muhammed Talha. Şimdi Abdullah. Tekrar Muhammed Talha. Tehlikeli bir şekilde gelişiyor atak sağ taraftan Muhammed Talha bıraktı Abdullah. Abdullah vuruşu. Kayra. Şimdi Mustafa. Mustafa bırakmadı Alperen. Alperen. Şimdi Abdullah aldı gidiyor. Abdullah. Abdullah. Vuruşu döndü. Tekrar Abdullah. Bir vuruş daha gol oldu. Abdullah'ın önüne kaldı havalanan top. Takımını 4-1 öne geçirdi.
Doğru sakin.
Alperen.
Yoksa bir daha gel göster. Gel göster. İade, iade. Geri geri bir daha. Aferin devam.
Abdullah oynadı.
Devam.
Abdullah gitti. Abdullah. Abdullah içeriye doğru. Şimdi Göktuğ. Kalecinin üstüne gitti Ali. Ali kaleci atışını kullandı. Yakup şimdi gol pozisyonuna girdi. Yakup götürüyor. Yakup. Yakup kaçırdı bir golü. Top Göktuğ çevirdi. Şimdi İlya. Ceza dışına çıkan top. Şimdi Cumali. Cumali'nin pası İlya. İlya'dan Abdullah. Abdullah aldı sağına doğru. Abdullah götürüyor. Abdullah şimdi ortasını yaptı. Bir dokunuş geldi Göktuğ'dan. Güzel bir gol oldu. Abdullah'ın asisti, Göktuğ'un golü. Göktuğ takımını 1-0 öne geçirdi.